Başkanım, ben öncelikle benim gündemimdeki olan konudan gitmek istiyorum.
Evet.
Ben sizinle görüştüğümde de siz bana anlatmıştınız.
Hı hı.
M H P İlçe Başkanlığı olaraktan e, Milli Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi Başkanlığı olaraktan da e, karayolları ile ilgili yaptığınız bazı uygulamalarınız vardır, yaptığınız bazı çalışmalar vardır.
Evet. Evet. Evet.
Ben şimdi e, Aktepe'deki Küreci Kavşağı olsun, Erbucak Kavşağı olsun, onların orada alt geçit olması taraftarı olan kişilerdenim ve bununla ilgili de biraz gündem yapmak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Ve siz de e, bununla ilgili düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız ya da yaptığınız faaliyetleriniz varsa paylaşırsanız seviniriz.
İnşallah on beş bir iki bin yirmi bir tarihinde Sayın Ulaştırma Altyapı Bakanımızın Hassa'ya teşrif ettiklerinde Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı olarak e, talepte sekiz yüz yirmi beş yol güzergahında bulunan Aktepe Mahallesi, Ardışlı Mahallesi, Hassa Merkez ve Akbez Mahalleleri içerisinde içerisinden geçtiğinden ve imar planlarında mevcut bulunan bağlantı ve yan yolların yapılmadığı, bu yolların yapılmadığından trafik aksamalarına ve kazalarına sebebiyet vermektedir.
Evet.
Bu yan yollarımızın yapılmasını dedik. üç. Hassa Akbez Mahallesi'nde bulunan Hatay, Kilis ve Gaziantep'i bağlayan kavşakla ilgili yeri inceleyerek acil çözümün yapılmasını. dört.
Evet.
Akbez Mahallesi'nin içerisinde bulunan üç adet okul girişi ve Kilis yolunda yan bağlanmasını trafik yoğunluğunu azaltacaktır. beş. Akbez Mahallesi'nde mevcut kavşaktan bin üç yüz metre ileride bulunan İslahiye, Esenler Mahallesi ve iki bin döneme yakın çiftçilerimizin arazisi mevcut bulunmaktadır. Bu kavşağın açılmadığı takdirde çiftçilerin traktörlerinin dört kilometre ileride bulunan Yeşilyurt Kavşağı dönüşünde kullanmaktadırlar.
Evet.
Esenler Köyü'nün ve çiftçilerimizin mağduriyetinin giderilmesi, Esenler yolunun giriş verilmesi.
Evet.
beş. Akbez Mahallesi mevcut imar planında bulunan ve karayolları projesinde bulunan Kilis yolu ile Akbez çıkışı Gaziantep yolunun ulaşıma açılması. altı. Aktepe Mahallesi Küreci Aktepe Kavşağı, Küreci Kıranyurdu Kavşağı ve Aktepe Eğrucak Kavşaklarının alt geçit yapılması hususunda ilgili mercilere talimat verilmesini Hassa ilçesi adına arz ederim diye müracaatımız bakanımıza bunu bizzat verdik. Aynı zamanda AK Parti milletvekilimiz Hüseyin Yayman'a da bir tanesini verdim.
Evet. Evet.
Aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi e, milletvekilimiz Lütfü Kaşıkçı'ya da bunları sundum. İnşallah taleplerimiz yerine gelir. Tek e, temennimiz budur.
İnşallah. Şimdi e, başkanım ben e, şöyle diyorum.
Evet.
Biz medya olarak halkın nabzını medyaya taşıdığımızda bazen biz taşıdıktan sonra, bazen biz taşıdıktan önce, mesela siz daha öncesinde zaten bu şeyleri e, Ulaştırma Bakanımız geldiğinde e, dilekçe olarak sunmuşsunuz.
Evet.
Bazen öncesinde, bazen sonrasında biz medya olarak ön plana çıkarttığımız zaman yetkililerden, yöneticilerimizden, sizin gibi e, parti e, ilçe başkanlıklarından ya da işte kurumlarımızdan medyaları takip edip orayla ilgili bu yazışmaları yapmalarını arzu ediyoruz ki ben e, bunu sizden duyduğum zaman çok mutlu oldum. Tabii siz benim gündeme almamdan önce yapmışsınız bunu ki zaten böyle olmalı.
Evet.
Evet, bu böyle olmalı. Ee, siz parti olaraktan Hassa'yı kaygılanan, Hassa'yı önemseyen, sadece e, yapması gerekenleri işte bir ne diyeyim ofis açalım, başkanız, birkaç resim paylaşalım, Cuma'dan Cuma'la e, Cuma'yı kutlayalım, özel günlerde onları kutlayalım. Tamam, biz görevimizi yaptık imajda değil de gerçek anlamda e, memleketin sorunlarıyla yoğrulan, memleketin sorunlarıyla yüzleşen yöneticiler olması gerçekten iyi. Ben hep onu söylemeye çalışıyorum. Yani diyorum ki bizler medya olarak ya da halk olarak ya da halkın sesini çıkaran medya olarak sadece yorumlarımızı katarız, isteklerimizi konuşuruz. Bu da sizlere aynı zamanda ajanda olur.
Evet.
Ya aa arkadaşlar bak göremedik biz çünkü her şey, herkes her yeri göremeyebilir. Ya böyle bir sorun varmış. İyi, bunu hatırladık. Hadi bunun yazışmasını yapalım. Biz halk olarak nabzımızı kaldırıyoruz. Medyalar o nabzı medyaya döksün ve yöneticilerimiz de ona göre hamleler yapsın. Yani benim ısrarla yöneticileri medyaya taşımak istememdeki sebeplerden bir tanesi bu.
Evet.